Gördüm ben, televizyonda gördüm. Artvin'de yapmışlar. Artvin'de yapmışlar. Dedim ben de böyle bir şey yapayım dedim. Şimdi teli al. Bu sene yaptım ben bunu. Dört tane de zil aldım. Değişik zillerden. Zilleri buraya bağladım. Şuradan da anladım, bu teli bağladım buraya. Buraya vurdukça bu tel oynuyor. Tel oynadıkça ziller çalıyor. O da bir yani sisteme girmiş oluyor. 500 metre yukarıdan ormandan almışım. Pınar su bu. Topraktan çıkıyor. Göze yapmışım orada. Birikmiş orada. Buradan hortum indiğine hortumdan. Buraya da depo yaptım. Depoda birikiyor. Depodan çeşmeleri kurdum. Çeşmelerden sonra işte bu aklıma geldi. Böyle bir sistem yaptık ve faydasını görüyorum yani şu anda. Valla çocukluğumdan görmüşümdür. Anladın mı? O aklıma kalmış. Böyle bir şey işte, anladın mı? Aklıma gelince ben de yapayım dedim. Ve yaptık yani nitekim ama yani iyi oldu yani, yaptığım iyi oldu. Peki daha yanaşmıyor yani o kadar sesten. Ayı gördüm, çakal gördüm. Hepsi geliyor yani. Yok, bu düzeneden sonra görmedim. Ama ondan önce görüyorum yani. Ayıyla karşılaştım. Anladın mı? Çakal geliyor. Teneke annemden babamdan zamanında öyle çocuk idim, anladın mı? Bu 18 kiloluk tenekeler var ya. Bu tenekelerin altına tel bağlıyoruz. Telin üstüne çivi de oluyor, tahta da oluyor. Tahtanın üstüne de böyle bir bez, böyle bir ay gibi bir bez yapıyoruz. O rüzgar estikçe böyle o bezi sallıyor böyle, anladın mı? Ondan sonra ona ses çıkartıyordu. Ayı gelmemesi için yani o zamanki sistem öyleydi. Ta ki 40 sene önce. Ki mesele bu yani. Şimdiki zaten şimdi yok öyle bir şey. Ya yapmıyorlar, kimse yapmıyor onu, anladın mı? Bekliyorlar. Eskiden mısır vardı. Mısır, buğday. Fındık yoktu. Ondan sonra fındığa döndü iş.
Değil mi? Bunu aklımda kendim işte kaldı. Bir ara bir yerde şey gördüm böyle yaptık yani. Bu şeylerde eskiden bu çeşmelerde yapmışlardı böyle. Bir pervane gibi bir şey yapmışlardı. Orada böyle dönüyordu. Su bana vurdukça dönüyordu. Oradan aklıma kaldı benim de. Dedim ki ben de bu şekilde böyle bir şey yapayım dedim. Nitekim anladın mı? Yaptık ama faydasını gördüm yani. Yani şu anda sokuşmuyor o kadar. Yani gelse de yani durmuyor. Ses yapınca anladın mı? Gidiyor hayvan.
Doğal bir suyumuz. Getirdik tarlamıza. Soğuk hatta. Bu sistemi kuralım dedim babamla. Beraber yaptık. Hatta dedim ki ben de merak ettim. Geldik. Bu sistemi kurduk sudan. Adım Yavuz Selim Yüksel. Sakarya'nın Karapürçek Kalınçay Mahallesi'ndenim. Yaz kış buradayız. Geçimimiz yazın fındıkla geçiriyoruz. Kendim tabii fabrikada çalışıyoruz. İşte yazın Ağustos yani Eylül'ün ortalarına doğru 10'un 15'inden sonra yerden topluyoruz fındıkları. O zamana kadar bu sistemi bu şekilde devam ettiriyoruz. Fındıktan sonra kurumu kaldırıyoruz. Hayvanlar için ayı olur, yani domuz olur, diğer tür hayvanlar için olur. Sesten gece, yani gece geldikleri zaman hayvanlar, yaban hayvanlar gece geldiği zaman sesten ürküyor, kaçıyor. Yani herhangi bir şey olmuyor tarlamızda. Sesten kaçıyorlar.